Yayın niye böyle? Ha, yayındayız, yayında. Yayındayız sonunda. Niye böyle? Evet arkadaşlar, bugün e, Google hesabımdaki profil fotoğrafını Chester'la yapacağım. Ve eleştiri, eğlence gibi şeyler yapacağız işte. Yani bizim mu, mu, bizim şu diğer moderatör ayarladı. Bir, bir izleyen falan yok zaten. İzleyen olsa şaşardım. Evet, şimdi Discord'a bir girelim. Ben Google haritalara girdim Allah aşkına. Konumum gözükecek. Evet, şimdi Discord'a gireceğiz. Discord'a girip yayındayız aga yazacağım herkese. Herkese yayındayız aga yazacağım. Biraz geç açmış olabilir mi yayın? Lan ilk yorum kimin? E, Movie. Movie. Bir dakikadır, bir dakikalık yayın falan yani. Açması uzun falan sürüyor. Açıldı lan. Açıl. Benim tablet zaten fazla çalışmıyor biliyorsunuz. Tablet milattan kalma gibi. Oha. seksen mesaj mı? Çüş ama ya. Fazla mesaj atmayın, ben aktif olamıyorum. Creeper Network sunucusuna Ronaldinho asker kedi var. Nickelodeon kolonyası, içerik ve eğlence kalesi falan var. Bir izleyenimiz var, hayırlı olsun. Sesim biraz kötü gelebilir. Kanka şey yayın. Evet. Benim sizin için bir yardıma ihtiyacım var arkadaşlar. Yardıma ihtiyacım var. Ömer Asaf Koç bana bulaşıyor, savaş çıktı dedim. Bizim asker kedi. Asker kedi. Asker kedi. Kanka. Şimdi yayında sen güzel. Enes. Enes'e yazacağım.
Tamam. Şimdi kanka yayın. Ka Aga yayına gel diyeceğim. Evet. Tamam, atıyorum. Hı, İzliyorsan güzel. Bugün zaten fazla konuşmak istemiyorum. Bir kötülük oldu neredeyse, bu işin içinde bir iş var. Evet, yaz. Enes yazsın ya Enes. Bu ne? Şimdi seslendirmeli yapacağım hediye. Ya kanka sen aptal mısın acaba? Gerizekalı falan mısın sen? Demiş. Öyle bir şey demiş. Ay Allah. E, şey lan. E, aleykümselam sana da kanka. Bugün hmm, geceleri yayın açacağım artık veya gündüzleri sabah altı gibi aktif falan olabilirim. Yeni ismim Chester Jenner. Lan. Sen, aleykümselam, ben Türk. Kanka benim ya, benim benim. Şu Jenerikçi arasında ya. Anladın mı kanka? Anladın mı? Benim o benim ya. Jenerikçi Aras benim. Yani hatırla biraz. Lan ikiyorum. Gece vakti. Ne yapayım? Geceleri hani sen videoma yorum yapmıştın ya bir videoma eskiden. İsmi mister Rusya'dı. Allah'ım ya sabır. Bir de yayında gece gece ablamlar şimdi ayağına bir şey kaçmış. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ee, yayınlar artık çöküyor. Geceleri yayın açacağım da şu tablet güncelleme geldi mi lan? Tableti güncelleme geldiyse yok. En güncel sürüm kullanıyorum.
Ee, bugün ya lan ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Ne yapak şimdi? Lan Angela, Angela'yı sildim galiba ben. Angela'yı sildim. Eski videolarımdan tanıyorlar çünkü ben iki bin on altıda falan katıldım. Senin Türk Bas olduğunu biliyorum kanka ama ismini yani niye değiştirdin? Ben zaten benim yayınıma hani şöyle bir yayına Y S P'ne kapandık bir şeyler demişsin. İlk önce bir kuruma mı girsem ya? Agalar nasıl Brawl oynayacağım? Benim şu tablete emülatör indireyim dedim. Emülatör çalıştırır çünkü bu. Evet, yayındayız. Şarjım bir ama hala çalışıyor. Lan galiba hata verdi. Ama zaten Angela